Türkçe ve Fransızca konuşulan bir sınıfta her iki dili konuşan üç kişi varmış. Türkçe konuşan on beş kişi olduğuna göre buraya kaç kalır arkadaşlar? on iki kalır. Fransızca konuşan sekiz kişi olduğuna göre buraya da beş kalır. Sınıf kaç kişiliktir hepsini toplarsak on iki, üç daha on beş, beş daha yirmi bulunur D şıkkı. İkinci soruda sadece Fransızca bilenlerin sayısı yedi kişiymiş. İngilizce bilenler de on altı kişiymiş burası. Bizden İngilizce veya veya birleşim demek Fransızca bilenlerin sayısı, yani sınıfın hepsi soruluyor. O da on altı artı yediden ne yapar? yirmi üç yapar, E şıkkıdır. Üçüncü soruda futbol veya veya birleşim demek basketbol oynayanların sayısı on sekizmiş. Yani sınıfın mevcudu on sekiz. Futbol ve kesişim demek basketbol oynayanların sayısı da iki kişiymiş. O zaman kesişim şurasıdır arkadaşlar, iki kişi. Bu sınıfta futbol oynayanların sayısı basket oynayanların sayısının üç katı olduğuna göre buraya x buraya y dersek o zaman futbol oynayanlar x artı iki kişi, basketbol oynayanların üç katı olacakmış arkadaşlar. Yani üç çarpı y artı iki olacak. Buradan x artı iki eşittir üç y artı altı. ikiyi öbür tarafa atarsak x buradan üç y artı dört bulunur. X'i üç y artı dört bulduk. Bunların toplamı on sekiz olacak arkadaşlar. Birleşim. Toplayalım. üç y artı dört artı iki artı y eşittir on sekizden. dört y eşittir on ikiden y buradan üç bulunur. Bakın y'yi üç bulduk. Toplam on sekiz olacağına göre burası on üçtür. Bizden ne isteniyor? Sadece futbol oynayanlar. Sadece futbol oynayanlar arkadaşlar on üçtür. Cevap D şıkkı. yirmi üç kişilik bir sınıfta matematik veya fizikten geçenler. Matematik birleşim fizik eşittir on sekiz kişiymiş. Yani şurası arkadaşlar on sekizmiş. Burası on sekiz ise sınıfa kaç kişi kalır geriye? beş kişi kalır. Bu iki dersten de kalan, yani geçemeyen beş kişiymiş. A şıkkı.